Olmamalıyız. Korkak olmalıyız. Bakın aşere-i mübeşşere vardı sevgili izleyiciler. Yani bu insanlar peygamber zamanında yaşadılar ve 10 kişiydi bunlar, cennetle müjdelendiler. İşte Abdurrahman bin Avf vardı, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Kerramallahu vecih, Hazreti Osman. Yaklaşık 10 tane aşere-i mübeşşere vardı. Sa'd bin Ebi Vakkas Çin'de yatıyor. Bana nasip oldu kabrini ziyaret etmek. Allah'ım şefaatlerine de her birimizi nasip eylesin. Aşere-i mübeşşere nasıl yaşıyordu biliyor musunuz sevgili izleyiciler? Vallahi çok korkak yaşıyorlardı. Neden korkak? Cehennemin ateşinden, Allah'ın gazabından, Allah'ın züntikamından korkarak yaşıyorlardı. Onlar korkuyorlardı. Onlar cesaretli değillerdi. Ama bize bakıyorum. Vallahi çok cesaretliyiz. Bu cesareti nereden alıyoruz? Bu cesareti almamalıyız. Korkmalıyız. Allah'ın intikamından korkmalıyız. Biz hep Allah'ın rahmetinden, güzelliğinden bahsediyoruz. Doğru. Doğru mu? Doğru. Ama Allah'ın da intikam edicilerin en şiddetlisi olduğundan da bahsetmeliyiz. Fark etmeze oynamamalıyız. Namaz kılmıyorum, benim başıma bir şey gelmiyor dememeliyiz. Zekatı ben vermiyorum. 40'ta bir mi olur? Çokmuş dememeliyiz. Hac da neymiş? Niye gideyim dememeliyiz. Fakir fukarayı niye gözeteyim? Onlar da çalışsınlar, onlar da kazansınlar dememeliyiz. Cesaretli yaşamamalıyız. Aşere-i mübeşşere gibi cennetle müjdelenmiş olsak bile korkak yaşamalıyız. Neden korkmalıyız? Allah'ın azabından, gazabından ve cehenneminden korkmalıyız.